Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Aralık Cuma. Merhaba. Sağlık çalışanlarına aşı zorunluluğunu öngören yasa tasarısı Federal Meclis ve Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Buna göre sağlık çalışanlarının 15 Mart'a kadar aşı olması veya Covid-19 geçirdiğini belgelemesi gerekiyor. Söz konusu düzenleme ile ayrıca aşı yapma yetkisi bulunanların kapsamı da genişletiliyor. Buna göre doktorların yanı sıra eczacı, diş hekimi ve veterinerlerin de aşı yapabilmesine olanak sağlıyor. Koalisyon partilerinin hazırladığı tasarı, eyaletlere gerekli görüldüğü takdirde koronavirüsle mücadele tedbirlerinin artırılmasına ve bu kapsamda kulüp ve diskoteklerin yanı sıra restoranların kapatılmasına imkan veriyor. Sağlık Bakanı Lauterbach, mecliste yaptığı konuşmada bütün demokratlara korona krizi döneminde halkı korumak için işbirliği çağrısı yaptı. CDU milletvekili Rüdel, tasarıyı tamirat yasası olarak nitelendirerek enfeksiyondan koruma yasasında sıklıkla değişiklik yapılmasının halkta tedirginlik yarattığını ifade etti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la eyaletlerin başbakanları da dün yaptıkları toplantıda herhangi bir karar almadı. Ancak Aralık ayı sonu öncesinde tedbirlerin artırılması seçeneğini açık bıraktı. Özellikle Omikron varyantının tehlike içerdiğini vurgulayan Christian Drosten, Güney Afrika, Danimarka ve İngiltere'de de yapılan araştırmaların enfeksiyonların 3 günde 2'ye katlandığını belirterek Delta varyantında gördüğümüzden daha hızlı bir salgına dönüştüğünü söyleyebiliriz dedi. Herkesin aşı olmasının önemli olduğunu söyleyen Drosten, 3. aşıyı yaptırmayanları hemen bu yenileme aşılarını yaptırmaya davet etti. Korona pandemisi Almanya'daki sağlık alanının berbat durumunu gözler önüne serdi. Bakım personeli ve doktor sayısı azalıyor ve hastalara kar sağlayıcıları gözüyle bakılıyor. Basında yer alan haberlere göre doktorlar arasında bile panik yaşanıyor. Bakım kotaları kliniklerin karlılığına göre düzenleniyor. Bakım personeli arasında aşırı iş yoğunluğu yaygınlaşıyor ve personel arasında hastalananların sayısı da artıyor.
Buna rağmen hastane tekelleri özelleştirmeler ve işten çıkarmalarla zenginliklerine daha fazla zenginlik katıyor. Alman sağlık sektöründeki durum bu ve bu duruma karşı eleştiriler giderek artıyor. Özelleştirmelere, hastalık kasaları arasındaki ayrımcılığa, masrafların giderek karşılanamaz olmasına ve özel şirketlerin siyaseti belirlemesine yönelik tepkiler yoğunlaşıyor. Geçenlerde hastalık kasası üyeleri arasında yapılan bir araştırma, üyelerin farklı hastalık kasaları yerine tek tip bir sağlık sigortası temelinde yapılanmaya gidilmesini onayladığını gösteriyor. Herkesin aynı sigortaya yapacağı prim ödemeleriyle hem primlerde üyeler için kolaylıklar yaşanacak hem de sağlık için daha yüksek bütçeler oluşturulabilecek. Ancak özel hastane tekellerinin temsilcisi durumuna gelen siyasi sorumlular ve sermaye kesimleri buna karşı çıkıyor ve Alman sağlık sektörünün yapısal sorunları üzerinden karlarını artırmaya devam ediyor. Halbuki Avrupa'da bunun farklı olabileceğini gösteren örnekler var. Örneğin Danimarka'da özel şirketlere sağlık alanında kar yapma fırsatı verilmiyor. Her yurttaş eşit ve düşük düzeyde bir prim ödeyerek herkes için sağlık sistemini finanse ediyor. Sonucunda da gerek hastalar arasında gerekse de hastane personeli arasında memnuniyet artıyor, sağlık hizmetleri ihtiyaca uygun biçimde hareket ediyor. Böylesi örneklere rağmen Almanya'da yeni iktidara gelen hükümet hastanelerin yarısının kapatılmasını ve özelleştirmelerin artırılmasını isteyen Lauterbach'ı Federal Sağlık Bakanı olarak atayarak halkın yararına olan bir sağlık politikası izlemeyeceğini kanıtlamış oldu. Daimi Aşı Komisyonu daha önce hastalıkları olan ve yüksek riskli hastalarla temas halinde olan 5 ila 11 yaş arasındaki çocuklara korona aşısı tavsiye ederken hastalığı olmayan çocukların ise bireysel istek üzerine aşı yapabileceğini açıkladı. Daimi Aşı Komisyonu Alman BioNTech'in ürettiği koronavirüs aşısının 5 ila 15 yaş grubundaki çocuklara sadece önceden hastalığı bulunanlara yapılmasını tavsiye etti. Almanya'da salgınla mücadelede yetkili sağlık kuruluşu Robert Koch Enstitüsü bünyesindeki Daimi Aşı Komisyonu Perşembe günü yaptığı açıklamada önceden hastalığı bulunmayan çocuklarda bireysel istek üzerine aşı yapılabileceğini duyurdu. STIKO'nun açıklamasına göre 5 ila 11 yaş grubuna 3 ila 6 hafta arayla 2 doz BioNTech aşısı yapılabilecek. STIKO Başkanı Mertens, bu yaş grubundaki çocuklarda aşının risk oluşturduğuna dair doğrudan bulgu olmamakla beraber güvenli bir değerlendirme için yeterince de güvenilir veri bulunmuyor dedi.
Avrupa İlaç Ajansı yaklaşık 2 hafta önce 5-11 yaş grubu için BioNTech aşısının yapılmasına yeşil ışık yakmıştı. Korona krizi hastanelerdeki ve huzur evlerindeki bakım personeli açığını daha da kötüleştirdi. Pandemi sırasında çok sayıda ameliyat yabancı uzmanlar sayesinde yapılabildi. Yeni sayılar son yıllarda sağlık sisteminin özellikle göçler sayesinde işleyebildiğini gösteriyor. Bugün Almanya'da her 8. bakım personeli ve her 7. doktor yabancı bir ülke vatandaşı. Mediendienst Integration adlı sivil toplum kuruluşu tarafından yayımlanan bir rapor, yabancı iş gücünün Alman sağlık sistemi, hastaneler ve bakım evleri için ne kadar büyük önem taşıdığını ortaya koydu. Almanya'da çalışan yabancı hemşire ve bakıcı sayısı 2013'e göre yaklaşık 3 kat artışla 200 bini aştı. Yabancılar Almanya'da görev yapan toplam hemşire ve bakıcıların %13,5'unu oluşturuyor. Bunlar çoğunlukla Polonya, Bosna Hersek veya Türkiye'den geliyor. Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden gelenlerin sayısının da son yıllarda arttığına işaret ediliyor. Bu alanda çok ciddi bir açık olduğu bilgisini paylaşan Federal Çalışma Ajansı 2020 yılında yaşlı bakımında yaklaşık 20.700'lük, hasta bakımındaki ise 15.500 kişilik açık bulunduğunu bildirdi. 2030 yılına kadar bu alanda 180 bin kişilik bir istihdam açığının oluşacağına dikkat çekiliyor. Berlin'deki Charité Üniversite Hastanesi'nin Medical Sosyoloji Enstitüsü'nden Pepla ise salgının sağlık sektöründe iş gücü açığını kapatma çabalarını zorlaştırdığını söyledi. Sağlık alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, tabipler birlikleri, yabancı iş gücü güçlüğünün sağlık sektöründeki açığı ancak bir ölçüde kapatabileceğine dikkat çekiyor. Deutsche Welle Türkçe, doktorların, hemşire ve bakıcıların geldikleri ülkelerde nitelikli iş gücü kaybının da dikkate alınması gerektiği, bu ülkelerde sağlık sisteminin çökmesine yol açabilecek gelişmelere yol açılmamasının önem taşıdığının ifade edildiğini belirtti. Robert Koch Enstitüsü 61.288 yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. 7 günlük insidens 413,7'ye düştü. Uzmanlar vatandaşlardan temaslarını kısıtlamasını istedi. Alman Sağlık Dairesi RKY son 24 saat içinde 484 insanın daha hayatını kaybettiğini bildirdi.
Böylece koronadan ölenlerin sayısı 104.996'ya yükseldi. Perşembe günü RKI tarafından 7 gün içinde 100 bin insan başına kliniğe başvuran korona hastası sayısı 5,75 olarak açıklandı. Bu sayının 3'ün üzerine çıkması durumunda aşılanmış veya koronayı atlatmış anlamına gelen 2G kuralı uygulanıyor. Kassel bölgesinde son 24 saat içinde korona hastalarının sayısı 174 arttı. Bir insanın daha hayatını kaybettiğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi, hastanelerde 20'si yoğun bakımda olmak üzere 68 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük insidens Kassel'de 207,9, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise 164,6 olarak kaydedildi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka ve mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.